Evet arkadaşlar, biz karışım problemlerini daha çok balon yöntemiyle anlatıyoruz. Balon yöntemi bizim için daha kolay oluyor. Mesela yüzde yirmisi şeker olan otuz gram şekerli su ile yüzde on beşi şeker olan yirmi gram şekerli suyu karıştırırsam nasıl yeni oluşan şeker yüzdemiz kaç olur diye sorumuzu çözelim. Yüzdeleri içine yazıyoruz arkadaşlar. Gramını altına yazıyoruz. Yüzdeyi içine, gramı altına yazıyoruz. Oluşan yeni karışımın şeker yüzdesi X oluyor. Şuraya dikkat edelim. Şeker yüzdesi, şeker yüzdesi, çıkan sonuç şeker yüzdesi. Topladım kaç yapar? elli gramlık bir karışım elde edilir. Burada işlemleri otuz çarpı yirmi, yirmi çarpı on beş eşittir elli çarpı x diye soruyu ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Ben burada arkadaşlar çarptığım zaman burası altı yüz yapıyor. Burası üç yüz yapıyor. Burası elli x. Toplarsam dokuz yüz eşittir elli x. Buradaki sıfırlar giderse x kaç çıkar? on sekiz. Burada ben işlemi uzatmış oluyorum. Daha kısa size pratik kural söylemek istiyorum. Burada ya da burada olması önemli değil. Üçünde de ortak varsa sadeleştirme yapabilirsiniz. Mesela neler var? Buradaki bu sıfırlar ne olur? Gider. Bakıyorum beş var, beş var, beş var. Dediğim gibi bir tanesi iki altta ya da üstte olması önemli değil. Ortak olanları sadeleştirebilirsiniz. beşe böl bir, beşe böl üç, beşe böl dört. Şimdi çarpalım. dört çarpı üç on iki. iki çarpı üç altı. bir çarpı x x. Bakın işlem daha kolay ve daha kısa çıkıyor. Bakın tekrardan söylüyorum. Alt ya da üst olması önemli değil. Üçünde de ortak varsa rahatlıkla sadeleştirebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Yüzdeler içeriye, gramlar alta. Alttaki gramları topluyorum. Yeni yüzdeyi buluyorum. Geçiyorum burayı. Peki ben yine yüzde yirmilik bir şekerli su karışımına, otuz gram şekerli su karışımına beş gram saf şeker ilave edersem durum ne olur?
Yüzdesi yirmi. Kaç gram? otuz gram. beş gram saf şeker ilave ettim. Bu şeker yüzdesi, bu da şeker yüzdesi olacak. Çıkan sonuç da şeker yüzdesi olacak. Toplam karışım kaç gram? otuz beş gram. Şekerin içinde şeker kaçtır arkadaşlar? Yüzde yüzdür. Burada ben yine işlem yaparsam, birincide işlem yaptığım için uzatmak istemiyorum. İkincide işlem yaptığım zaman sonuca ulaşabilirim. Geçiyorum. Peki saf su ilave edersem, yüzde yirmi şeker olan otuz gramlık bir karışıma beş gram saf su ilave edersem, yüzdesi yirmi, kaç gram? otuz gram. Kaç gram su ilave ediyorum? beş gram. Toplam otuz beş gram oldu. Bu şeker yüzdesi, bu da şeker, bu da şeker olmak zorunda. Peki suyun içinde şeker olmadığı için yüzdeyi kaç alıyorum? Sıfır alıyorum. Peki buradan işlemi yine yaptığım zaman sonucu buluyorum, geçiyorum. Bunun yerine devam ediyorum. Su buharlaştırırsam beş gram su buharlaştırırsam yüzdemiz yirmi, otuz gram. beş gram su buharlaştırdım. Buharlaşırsa ne olur? Karışım beş gram azalır. Toplam yirmi beş gram kalır. Şeker yüzdesi, şeker yüzdesi, şeker yüzdesi. Buharlaşan su olduğu için suyun içinde şeker olmadığı için kaç alıyorum? Sıfır. Peki yeni yüzdemiz yine ne olur? X olur. Burada işlemi yaptığım zaman yine sonuca ulaşıyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Sorularımıza daha net ve rahat görürsünüz. Şeker oranı yüzde on olan beş yüz gramlık bir karışımın kaç gram şeker vardır? Bu yüzde problemi gibi. Buna gerek yok. beş yüzün yüzde onuna bakarsam kaç gram şeker vardır? elli gram şeker vardır. Geçiyorum bunu. Daha çok o bizim balon sorularımıza bakalım. yüz gram şeker ile yüz yirmi gram su karıştırılırsa şeker oranı yüzde kaç olur diyor. Bakın bunu iki şekilde çözeceğim. Şeker yüz yirmi gram, su yüz seksen gram, toplam üç yüz gram bir karışım var. Bu karışımın şeker oranını sorduğu için üç yüzün yüzde kaçı arkadaşlar yüz yirmidir. Neden? Çünkü yüz yirmi gramı neymiş? Şekermiş. Peki ben buradaki bu sıfırları götürürsem üç x yüz yirmidir. X eşittir burada kaç bulurum? kırk. Demek ki yüzde kaç? kırkı neymiş? Şeker. Yüzde altmışı nedir o zaman? Sudur. Peki ben bu işlemi balon yöntemiyle nasıl çözebilirim? yüz yirmi gram şeker. Şeker yüzdesini sorduğu için hepsini şekere göre yapıyorum. yüz seksen gram su, karışım kaç gram? üç yüz gram. Şekerin içinde şeker yüzde yüzdür. Saf şeker karıştırdığım için. Suyun içinde şeker yok. Oluşan yeni karışımın şeker yüzdesi X. Ben burada işlemi yaparsam kaça bölünür burası? Şu sıfırları yok ederim. Sadeleştirmeyi mutlaka yapın demiştim. altıya bölersem beş kalır. altıya bölersem üç kalır. altıya bölersem iki kalır. Başka da sadeleştirme yapmayalım. iki çarpı yüz, iki yüz. üç çarpı sıfır, sıfır. beş çarpı x, beş x. iki yüz beş x'e x eşittir burada kaç bulunur? kırk bulunur. İşlemimi her zaman bu şekilde de yapabilirim. Geçiyorum. Gelelim şimdi tam karışım problemlerine buradan başlıyor. Tuz oranı yüzde on altı olan yirmi beş kilogram. Yüzdesini içine, gramını altına yaz. Tuz oranından bahsediyor. Bunu unutmayın. Neyi vermiş? Su oranını vermiş, tuz oranını vermiş. Buna dikkat edin. Tuz oranı yüzde kırk olan on beş kilogram tuzlu su karıştırılıyor. Buna göre yeni karışımının tuz oranını soruyor. X olur. Toplam kırk gram. Şimdi burada en başta sadeleştirmemizi yapalım. dört kaça bölünüyor? beşe böl sekiz, beşe böl üç, beşe böl beş. Başka bakıyorum. sekize bölünüyor, sekize bölünüyor, sekize bölünüyor. Üçünde de ortak olması yeterli demiştim. sekize böl bir, sekize böl beş, sekize böl iki. Kalanları çarpalım. iki çarpı beş, on. beş çarpı üç, on beş. bir çarpı x, x. Oluşan yeni karışımın tuz oranı kaç olur? yirmi beş olur.
Gelelim tekrar bakalım. Bu sefer şeker vermiş. Şeker oranı yüzde otuz olan iki yüz elli gram karışım. Şeker, dikkat edin. Şekerli su ile şeker oranı yüzde on olan yüz elli gram karışım karıştırıldı. Oluşan yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Hocam su oranını sormuş. E, bu şeker, bu şekerse çıkan şeker olmak zorunda. Peki biz burada şekeri önce bulalım. Toplam dört yüz gram olur. Önce sadeleştirmelerimizi yapalım. Şu sıfırlar ne olsun? Gitsin. Bakıyorum burada bir sıfır var, bir sıfır var, bir sıfır var. Şimdi çarpalım. üç çarpı yirmi beş, yetmiş beş. bir çarpı on beş, on beş. dört x. doksan eşittir dört x ise dörde bölersem yirmi iki buçuk yapar. Bu bulduğum yirmi iki buçuk benim şeker yüzdem. Şeker yüzdem yüzde yirmi iki buçuksa su yüzdem kaçtır arkadaşlar? Buradan altmış yedi buçuk su yüzdem olur. Bakıyorum cevap ne olur? Adana olur. Aynı soru tipi bilinmeyen vermiş. Onun için bunu geçiyorum. Farklı bir soru tipini çözelim ki bütün soru tiplerini görmüş olun. Tuz oranı yüzde yirmi olan iki yüz on gram tuzlu suya tuz oranı yüzde on beş olan tuzlu su eklenirse. Yine aynı soru. Ee, geçiyorum. Ama burada şunu sormuş. Bu çözelim. Tuz oranı yüzde yirmi olan iki yüz on gramlık tuzlu suya tuz oranı yüzde on beş olan kaç gram diyor. Bilmiyorum burada kaç gram olduğunu. Onun için bunu çözmek istedim. Tuzlu su eklenirse oluşan yeni karışımın tuz oranı on sekiz oluyormuş. Eğer suyu söyleseydi, su oranı deseydi hemen ne yapardım? Yüzden çıkartırdım. Kafanızı karıştırmayayım. Şu şekilde devam edelim. iki yüz on artı x. Şimdi burada tuz oranı yüzde yirmi, iki yüz on gram. Tuz oranı yüzde on beş. Kaç gram diyor bilmiyorum, x gram. Toplam oluşan yeni karışım tuz oranı on sekiz. Toplam karışımda iki yüz on artı x. Burada sadeleştirmeyi nasıl yapabilirim? üçe bölebilir miyim? Bölünür. üçe böl altı. üçe böl beş. Hocam üçe bölünmüyor. Olsun, bunlar çarpım durumunda birinde olması yeterli demiştim. üçe böl yetmiş.
yetmiş çarpı yirmi bin dört yüz. beş çarpı x beş x. altı çarpı iki yüz on bin iki yüz altmış. Peki artı altı x. Bunu yazdıktan sonra ben buradaki beş x'i bu tarafa atarım. bin iki yüz altmışı bu tarafa atarım. X kaç bulunur? yüz kırk bulunur. Demek ki yüzde on beşlik karışımdan kaç gram ilave edilmiş? yüz kırk gram ilave edilmiş. Bu da aynı soru tipi, geçiyorum. Aynı X ve Y arasındaki bağıntıyı istersek yapalım bunu. yüzde kırk olan nişastanın kaç gram alınmış? X gram. yüzde on olan nişastadan Y gram alınmış. Ve oluşan yeni karışımın nişasta oranı yüzde yirmiymiş. Toplam karışım X artı Y. Bana diyor ki X ve Y arasında bağıntıyı söyleyin diyor. Buradaki şu sıfırları yok edelim. İşimiz daha kolay olsun. dört x artı Y, iki x artı iki y. iki ile çarptım. Buradan y'yi bu tarafa atalım. iki x'i bu tarafa atalım. iki x neye eşittir? Y'ye eşittir. Cevap nedir? Bursa olur. Benzer soru, bir önceki soru, iki önceki sorunun benzeri. Yeni yüz altmış gram alkol ise, hayır, çözelim bunu. Alkol oranları sırasıyla yüzde yirmi ve yüzde otuz altı olan, yüzde yirmi ve yüzde otuz altı olan iki karışım alkol oranlarını vermiş. beş yüz gramlık alkol su karışımı elde edilmiş. Toplam beş yüz gramlık a-, e, alkol su karışımı elde edilmiş. Elde edilen yeni karışımın yüz altmış gramı alkolmüş. Yani beş yüzün yüzde kaçı yüz altmışa eşittir. Bana diyor ki beş yüzün içinde yüz altmış gram alkol var diyor. Ya da şöyle yaparım. beş yüzün içinde yüz altmış gram varsa yüz gramın içinde ne kadar vardır? beşte biri, beşte biri, x kaç olur? otuz iki. Yüzdemiz kaçmış? Yeni karışımın şek-, e, alkol oranı yüzde otuz ikiymiş. Bakın miktar olarak vermiş, dikkat edin. beş yüz gramın içinde yüz altmış gram alkol varsa yüz gramın içinde ne kadar var? Biz yüze göre yapıyoruz.
yüzde yirmilik karışımdan kaç gram kullanılmış? Bundan x gram kullanılırsa toplam karışım beş yüz olduğu için beş yüz eksi x gram kullanılır mı? Kullanılır. Peki ben burada sadeleştirmeyi yapmak istiyorum. dörde bölersem beş, dörde bölersem dokuz, dörde bölersem sekiz. Başka da sadeleştirme yapamam. Neden? beşin katı, beşin katı fakat beşin katı değil. Peki beş çarpı x beş x. dokuz çarpı beş yüz dört bin beş yüz. dokuz çarpı eksi x eksi dokuz x. sekiz çarpı beş kırk, bir de iki sıfırımız var. Peki toplarsam bununla bunu topladım, eksi dört x yaptı. Bu tarafa attım artı dört x. dört bini bu tarafa attım, beş yüz kaldı. Her iki tarafı dörde bölersem yüz yirmi beş bulurum. Bana yüzde yirmilik olan karışımdan ne kadar alınmış? X gram alınmış. X de kaça eşittir? yüz yirmi beşe eşittir. Şimdi işte bizim geldiğimiz saf tuz, saf su ilave edilirse ne yapılır? Bunlara bakalım. Tuz oranı yüzde yirmi olan iki yüz on gramlık karışıma tuzlu su ile yetmiş gram tuz karıştırılıyor. yetmiş gram tuz karıştırıyorum. Bu tuz yüzdesi, bu da tuz yüzdesi olmak zorunda. Çıkan sonuç da tuz yüzdesidir. Toplarsam iki yüz seksen gramlık bir karışım oluşacak. Peki tuz oranı yüzde yirmiymiş, iki yüz on gram. Tuzlu su ile yetmiş gram tuz. Tuzun içinde tuz yüzde yüzdür. Oluşan yeni karışımın tuz yüzdesini soruyor. Burada işlemi yaparsam önce ben şuradaki sıfırları yok etmek istiyorum. Sonra baktım hepsi yediye bölünüyor. yediye böldüm dört, yediye böldüm bir, yediye böldüm üç. Şimdi aslında dörde de bölünüyor. dörde bölelim bir, dörde böldüm yirmi beş, dörde böldüm beş. Çarpalım beş çarpı üç, on beş. yirmi beş çarpı bir, yirmi beş. X çarpı bir, x. X eşittir kaçtır? kırk. Peki yeni yüzdemiz kaçtır arkadaşlar? kırktır. Devam edelim.
Alkol oranı yüzde yirmi beş olan kırk litre. Alkol su karışımına on litre saf su. Alkolü sorduğu için arkadaşlar, bu alkolü verdiği için alkole göre gidiyorum. on litre saf su. Saf suyun içinde alkol olmadığı için yüzdesini kaç alıyorum? sıfır. Alkol oranı yüzde kaç olur? Toplam elli gram. Şimdi arkadaşlar bununla bunun çarpımı sıfırı verdiği için işleme katmam. Ama toplarken işleme katmayı unutmayın. yirmi beş çarpı kırk, hiç işlem sadeleştirme yapabilirim. Sadeleştirmeyelim. yirmi beş çarpı dört yüzdür. elli x. Sıfırları götürürsem x eşittir. beşe bölersem kaç olur? yirmi olur. Yeni yüzdemiz kaçtır? yirmidir. Evet, bir tane daha soru çözelim. Bitirelim. Aynı soru olmasın. Heh. Şuna bakalım. Tuz oranı yüzde otuz olan kırk gramlık tuzlu suyun tuz oranını yüzde elliye çıkarabilmek için yüzde elliye çıkarabilmek için kaç kilogram tuz ilave ederim diyor. Buna x kilogram tuz ilave edersem tuz oranını yükseltmiş olurum. kırk artı x. Peki tuzun içinde tuz yüzde yüzdür. Sadeleştirme yapalım. Şu, e, şu sıfırları ne yapalım? Götürelim. üç çarpı kırk yüz yirmi. on çarpı x on x. beş çarpı kırk iki yüz. beş çarpı x beş x. Burada beş x'imiz seksen ise x'imiz kaç olur? on altı. Kaç kilogram tuz ilave etmem gerekiyormuş yüzdesini otuzdan elliye çıkarmak için? on altı kilogram tuz ilave etmem gerekiyormuş arkadaşlar.